Gel. Gel oğlum, gel buraya. Halit, Halit. Atla. Atla. Aferin. Ha, çok güzel. Bırakacağım şimdi. Halit. Halit gel. Gel gel gel, gel. Sakin, sakin. Atla buraya. Hadi bebeğim, hadi, hadi.
Teşekkürler. İyi akşamlar. Küçükken kuru yemişçinin yanında çalışırdım. Kah okul harçlığımı biriktirmek, kah da para kazanmak için. Kuru yemişçiydi ustam. Bir gün ustama dedim ki, ustam, oy memişler memişler, şeftaliyi yemişler. Çocukluk günleri. Bana çok komik gelmişti. Ancak ustam anlamamıştı. Anlamadığı için bana boş boş baktı. Ben de kendisinden gülücük bekledim. Küçük bir çocuk. Fakat vermedi ustam. Ustam dedi ki, ustandan aldığını ustana satma, ustan döverse kusura bakma. Anlamamıştım. Neyin kusuruna bakacaktım acaba? Çocukluk sendromu. Ustam beni kovdu. Aradan yıllar geçti. Şimdi anlıyorum. İşte Avrupa Birliği, işte trafik sorunu, işte üçüncü köprü yapılsın mı yapılmasın mı keşmekeşi ve bedelli askerlik tartışmaları. Geçen gün bulvarda yürürken ustama rastladım. Ustam dedim. Asıl sen kusura bakma. İyi akşamlar.
Gel, gel. Bitti, gel. Bitti, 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 bitti.